WOLVOX E R P programında irsaliyeyi faturalandırırken ilgili cari hareketiyle eşleştirme özelliği. İrsaliye düzenleme işlemi esnasında cari harekete işle seçeneği işaretli olarak oluşturulan irsaliyelerde cari hareket raporunda işlem türü irsaliye görünmektedir. Bu irsaliye faturalandığında da aynı şekilde cari hareket raporunda ilk işlem olan irsaliye hareketi olarak görünmeye devam etmektedir. Ancak yapacağımız bu ayarlama ile irsaliye faturalandıktan sonra cari hareket raporlarında işlem fatura olarak görüntülenecektir. Bu özelliği aktif etmek için program içerisinde genel ayarlardan fatura ayarları ve fatura sabitleri sekmesine geliyoruz. Burada yer alan irsaliyenin faturalanması sırasında cari hareket entegrasyonunu fatura ile ilişkilendir seçeneğini işaretliyoruz. Cari hareketlere işlensin seçeneği işaretli olan irsaliyemizi kaydediyoruz. Bu cariye ait hareket raporunu aldığımızda gördüğünüz gibi işlem türü irsaliye olarak görüntülenmektedir. Bu irsaliyeyi faturalandırdığımızda ise cari hareket raporuna dönüp yeniden filtreleme yaptığımızda işlem türü fatura olarak değişmiş olacaktır.